Gaziantep'te Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ünal Akdoğan, Gaziantep'te artan vaka sayıları için önemli bir çağrıda bulundu. Eski günlere dönmeyelim, maske, mesafe, temizlik kurallarına uyalım, maviye geçelim sloganı ile taksi ve araçlara broşür dağıtarak farkındalık oluşturdu.
Bu pandeminin hemen bitti veya turuncuya döndü gibisinden hemen rağbete katılmanın bir anlamı da yok. Öyle bir şey ki biz bundan ben zannederim ki daha bir uzun süre beraber yaşayacağız. Bu asgariye indirmek için zaten belediyelerimiz olsun, Sayın Valimiz o başta olmak üzere elinden gelen gayretleri, sivil toplum örgütleri de elinden gelen gayretleri gösteriyorlar. Ama bir nebze de bizim faydamız ve katkımız olabilmesi için biz ilk etaptan şoför esnafına çok iş düştüğünü, Gaziantep'te ticari taksilerle taşımacılık yaptığımızı, ticari taksilere de çok iş düştüğünü şoförlere, biz onun sorumluluğu altında olduğumuzu kanaatindeyim. Biz o sorumlulukla yola çıktık. İlk etapta çıkar çıkmaz tüm araçlarımızı, duraklarımızı her hafta birer dezenfekte yaptırmak kaydıyla bütün Gaziantep'e hizmet açısından, yolcularımıza hizmet açısından çalışmaya başladık. Broşür hazırladık. Bunu da araçlarımızın arka kısmına, sağ veya sol kısmına araç e, sürücüsünü, görüşünü tehlikeye sokmamak açısından, rahat görüşünü sağlamak açısından da bunu bir nebze de olsun, bir tek bir ferte faydamız olursa ben zannediyorum ki en aşağı on beş kişi. O on beş kişi de büyük rakamlara tekabül eder. Biz e, herkese ve daha doğrusu sorumluluğumuzu taşıyaraktan da biz bunu yapıştıracağız. Bir insan burada bunu okur da aklına düşer, maskesini takarsa en azından bir hijyenik, hijyen, temizlik, maske, mesafe gibi kurallara uyarsa tabi bu vesileyle de e, en azından bizim de bir katkımız olur. Bu işi de asgariye düşürürüz.